Varyant nasıl oluşturulur? Varyant eklemek istediğimiz stoğa giriyoruz. Üst sekmede bulunan varyantlar butonuna tıklıyoruz. Sonrasında varyant oluştura tıklıyoruz. Ad kısmına eklemek istediğimiz varyantın başlığını giriyoruz. Varyant türü kısmından ise listeli görünüm veya görsel görünüm seçeneğini aktif ediyoruz. Stok kodunu isimden alma seçeneği, ürününüzün sabit bir stok kodu yoksa bu seçeneği seçebilirsiniz. Böylelikle ürün stok kodunuz boş olmak yerine ürün adının kopyası olarak gözükecektir. Varyasyon sihirbazı seçeneği oluşturacağınız alt ürünler sıralı şekilde ilerliyor ise, bunu kolayca oluşturmanızı sağlar. Manuel varyasyon ekle seçeneği ise, ürün alt başlığı, özelliği gibi detayları manuel bir şekilde girerek oluşturmanıza olanak sağlar. Gerekli bilgileri doldurduğumuzda varyant oluştur düğmesine tıklayarak varyant oluşturma işlemini tamamlayabiliriz.